Hallo liebe Freunde, herzlich willkommen bei Deutsch kurz und bündig. Merhaba arkadaşlar, Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda önce arkadaşlar, daha önce yedi tane videomuz vardı. Onların üzerinden geçelim. Konularımız neydi? Bir toparlayalım. Çünkü bir tanesinin biraz daha derinlemesini işleyeceğiz bu videoda. Evet, konular die Themen. Birinci videoda konumuz arkadaşlar selamlaşma. Ee, mesela Hallo ya da Guten Morgen. İkinci videoda tanışma. Mesela Ich heiße Ali, wie heißt du? Üçüncü videoda resmi tanışma vardı. O da arkadaşlar yine mesela Ich heiße Ali Tan, wie heißen Sie? Sie şeklinde büyük Sie vardı, resmi. Formel yani. Dördüncü videoda memleket vardı arkadaşlar. Mesela Ich komme aus Adana veya Ich komme aus Italien. Woher kommst du? Beşinci videoda ikamet yeri vardı. Mesela Ich wohne in Ankara. Wo wohnst du? Veya resmi Wo wohnen Sie? Altıncı videoda, videoda alfabe vardı. Arkadaşlar das Alphabet. Yedinci videoda vedalaşmak vardı. Mesela Auf Wiedersehen veya Tschüss ya da Ciao, bis bald. Şimdi arkadaşlar bu videoda yine tanışmaya gideceğiz. İkinci ve üçüncü videomuz arkadaşlar tanışmayla ilgiliydi. Bu adın ne? Bu da adınız nedir demiştik. İkisi de yani isimle ilgiliydi. Sadece arkadaşlar o videolarda isim söyledik. Yani nerede oturuyorsun veya kaç yaşındasın, oralara daha girmedik, gelmeyeceğiz. Onlar ileride. İsim söylemenin de arkadaşlar üç tane yolu var. Tek bir tanesini kullandık. Mesela şöyle işaretleyeyim. Mesela cümle Ich heiße. Bu şekilde başlıyordu. Mesela Ich heiße Ahmet. Ich heiße Fatma. Onun dışında iki tane yol daha var. Bu videoda da bunları işleyeceğiz. Bir tanesi Mein Name ist. Bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar bu biraz İngilizceye de benziyor. My name is gibi. My name is Adam mesela. Üçüncü bir yolda arkadaşlar isim söylemek için Mesela Ich bin Ali, yani mein Name ist. Burada da ich bin şeklinde başlıyoruz. Bu ich heiße, onu da daha önce yapmıştık. Dilerseniz arkadaşlar başlayalım. Bu iki tanesini de öğrendiğimiz zaman ismin üç halini de öğrenmiş olacağız. Üç şekliyle söylenebilir veya sorularda sorulabilir. Evet, isim, der Name, informel, adın nedir? Formel, adınız nedir? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Daha önce öğrendiğimiz kalıpta da şey wie sorusuyla başlıyorduk. Bu da aynı şekilde. Evet, bu soru da böyle arkadaşlar. Wie ist dein Name? İngilizce'deki what is your name gibi. Name, name. Name kelimesini arkadaşlar cümle içinde de büyük yazıyoruz. Dikkat. Burada ne vardı arkadaşlar? Telaffuz açısından I E. Diğer videolarda da bahsetmiştik bundan. Uzun i gibi okunuyor. Yani V. E'yi duymayacağız. V değil yani. Burada da E I var arkadaşlar. E I de I şeklinde telaffuz ediliyor. Yani dein değil, o şekilde değil. Dein. D sonra I sonra da N. Dein. Bir de kibarcasını yazalım arkadaşlar. Formel. Adınız nedir? Wie ist? Aynı şekilde başlıyor tabii ki. Ihr Name. Wie ist Ihr Name? Burada da yine İ E'yi uzun i gibi okuyalım. Evet, isterseniz yavaşça okuyayım. Tekrar edelim arkadaşlar. Telaffuz açısından bu iyi olur. Wie ist dein Name? Formel şeklinde Wie ist Ihr Name? Evet, şimdi cevaba geçiyoruz. İki şekilde de cevap aynı. <clears throat> Buraya yazıyorum.
Evet, bu bir örnek. Mein Name ist Tom Müller. Yavaşça okuyorum arkadaşlar. Tekrar ederseniz sevinirim. Mein Name ist Tom Müller. Bu da yine E I nasıldı? I şeklinde. Ay, ha, burada. Evet. Dikkat edelim arkadaşlar. Name, Name, Name. Cümlenin başında, ortasında veya sonunda fark etmez. Bu kelime büyük yazılıyor. Evet arkadaşlar, bu da şu ikinci yoldu. İkinci yol, yani birinciyi daha önceki videolarda yapmıştık. Şimdi ikinci konuyu da işlemiş olduk. Üçüncü şekilde de isim söylenebilir veya sorulabilir. Şimdi de bunu yapacağız arkadaşlar. Fiilimiz burada bin. Yani ich bin şeklinde. Bu fiil de ist fiiliyle aynı. Çekimlerde göreceğiz onu. Fiil çekimlerinde. Şuradaki ist ve buradaki bin fiili aynı fiil. Bunu da kırmızı yazayım arkadaşlar. Önce Türkçesini yazayım. Bu sanki biraz şöyle e, ismin nedir veya adın nedir değil de aynı kapıya çıkıyor aslında. Ama sen kimsin diye sorarlar. Evet. Yani yine kendini tanıt. Yani ismini söyle. Ahmet mi, Mehmet mi? Evet. Bu çok e, resmi olmuyor veya siz kimsiniz? Başlıyorum arkadaşlar. Veya bakın farklı bir soru. Veya Wer bist du? Yavaşça okuyorum arkadaşlar. Tekrar ederseniz iyi olur. Wer bist du? Kibarcası. Wer sind Sie? Yavaşça okuyorum. Wer sind Sie?
Buradaki Z'yi büyük yazacağız. Daha önceki videolarda da onu görmüştük. Kibarca olduğu için. O büyük yazılıyor. Evet, sen kimsin veya siz kimsiniz? Aslında bu da yine arkadaşlar hepsi de aynı kapıya çıkıyor. Yani hepsi de ismini soruyor. Benim adım Taner ya da benim adım Ahmet, Mehmet. O şekilde cevap verebiliriz. Hepsinde de. Cevabı verelim. Mesela Ich bin Ali Tan. Yavaşça okuyalım. Ich bin Ali Tan. Evet, aynı bu. Bin nasıl okunuyor? Mesela yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dokuz yüz ve bin gibi. Çok basit. Burada da bist. Burada da sind. Şu S'yi arkadaşlar Z gibi okuyacağız. Zeynep'in Z'si gibi. Çünkü bir hecenin veya bir kelimenin başındaki S Z gibi okunuyor Almanca'da. Burada da mesela bakın Z demiştim. C değil Z. Şunu biliyoruz zaten. Uzun i bu. Yukarıda da vardı. Şurada ve şurada. Evet. Buradaki S'leri daha önce anlatmamıştım ama telaffuzla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu tür videolarda kısa kısa söylüyorum. Hecenin veya kelimenin başında S varsa o Z gibi okunuyor. Yani Z, burada da sind. Evet. Wer sind Sie? Wer bist du? Ich bin Ali Tan. Wie ist dein Name? Wie ist Ihr Name? Mein Name ist Tom Müller. Dein, senin demek. Senin ismin. İsmin nedir? Ihr arkadaşlar sizin demek. Kibarca. Sizin isminiz nedir diye soruyoruz burada. Cevapta da mein, benim. Benim ismim Tom Müller. Arkadaşlar faydalı bulduysanız videoyu beğenirseniz veya yorum atarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.